Görselde verilen bilgilerden yola çıkılarak Aşık Mahsuni Şerif ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Asıl adı Şerif Cırık olan Mahsuni Şerif 17 Kasım'da Kahramanmaraş'ta dünyaya geldi. Medrese eğitimine başlayan halk ozanı köylerine ilkokulun yapılmasıyla medrese eğitimini bıraktı ve buradan mezun oldu. Saz çalmayı ve deyiş söylemeyi küçük yaşlarda amcası Aşık Fezali'den, Behlül Baba'dan öğrenerek müzik hayatına başladı. Mahcupluğu nedeniyle tasavvuf dersleri aldığı Cırık Baba tarafından ona Mahzuni mahlası verildi. Mersin 3. Astsubay Hazırlama Okulu'ndan ve Ankara Ordu Donatım Teknik Okulu'ndan mezun oldu. Kuleli Askeri Lisesi'ne kaydolan Ozan, maddi zorluklardan ötürü eğitimini yarıda bıraktı. İlk plağını çıkaran sanatçı bir süre Gaziantep'te ikamet ettikten sonra Ankara'ya göç etti. Fikret Otyam, Feyzullah Çınar, Nesimi Çimen, Aşık Daimi, Kul Ahmet gibi isimlerle bir araya gelmeye başlayan Mahsuni Şerif, Aşıklar Derneği'ni kurdu. Halk Ozanları Federasyonu tarafından en büyük 3 ozan arasında gösterildi. Duygu ve düşüncelerini sazının yanı sıra Milliyet, Meydan, Anadolu'nun Sesi gazeteleriyle Pir Sultan, Hacı Bektaş, Kızıldeli, Ozanca gibi dergilerle yayınladı. 17 Mayıs'ta 62 yaşındayken hayata veda etti. Vasiyeti üzerine Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine defnedildi. Çeşmi Siyahım, Oy Bizim Eller, Mevlam Gül diyerek Domdom Kurşunu ve Mamudo gibi türküleriyle tanınan Aşık Mahsuni Şerif, yaşamı boyunca 453 plak, 58 kaset çıkardı. A şıkkında 450'den fazla plak, 50'den fazla kaseti yayımlandı cümlesine yer verilmiş. Hemen Aşık Mahsuni Şerif'in biyografisinde bu bilginin olup olmadığını kontrol edelim. Şu kısımda verilen, hemen fotoğrafın altındaki kısımda verilen bilgiye göre 453 plak, 58 kaset çıkarmış. Yani cevabımız A şıkkı olamaz. Ulaşılamayan cevabı aradığımız için cevap A şıkkı olamaz. Askeri okulda öğrenim gördüğü yıllarda ilk plağını çıkardı. 1964 yılına gittiğimizde ilk plağını çıkardığını ifade ediyor biyografisi. Ancak askeri okulda öğrenim gördüğü zaman 1959-60 yıllarındadır. Yani askeri okuldan sonra çıkarmıştır bunu. Bu durumda B şıkkı bizim aradığımız cevaptır.
Mahzuni takma adını tasavvuf hocası Cırık Baba'dan almıştır. 1939 senesine gittiğimizde burada mahcupluğu nedeniyle tasavvuf dersleri aldığı Cırık Baba tarafından ona Mahzuni mahlasının verildiği ifade ediliyor. Bu durumda C şıkkı da bizim cevabımız olamaz. Halk Ozanları Federasyonu tarafından en büyük 3 ozandan biri seçildi. 1989-1991 aralığına gittiğimizde Halk Ozanları tarafından en büyük 3 ozan arasında gösterildiğini okuyoruz. Bu durumda cevabımız metinde olmayan yanlış bilgi verilen B şıkkıdır. Görselde verilen bilgilere göre Muazzez İlmiye Çığ ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Muazzez İlmiye Çığ, ailesi köken olarak Kırımlı göçmenlerden olup babası Kırım'dan Amasya'ya, annesi ise Bursa'ya göçmüştür. Ailesi İzmir'de yaşarken 15 Mayıs 1919 tarihinde meydana gelen İzmir işgalinin ardından daha güvenli bir yer olan Çorum'a yerleşti. 1926'da Bursa Kız Öğretmen Okulu'na sınavla girdi. 1931 yılında mezun oldu ve babasının da öğretmenlik yaptığı Eskişehir'e tayin oldu. Eskişehir'de öğretmenlik mesleğini 4,5 yıl yaptı. 1940'ta Ankara Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Eski Şark Eserleri Müzesi Çivi Yazılı Belgeler Arşivine uzman olarak atandı. Müzede çalıştığı 31 yıl boyunca meslektaşı Hatice Kızılyay ve Doktor Kraus ile birlikte müzenin deposunda bulunan Sümer, Akad ve Hitit dillerinde yazılmış on binlerce tableti temizledi. Sınıflandırıp numaralandırdı, 74 bin tabletten oluşan çivi yazılı belgeler arşivini oluşturdu. 3000 tabletin kopyasını yapıp katalog halinde yayımladı. 1957'de Münih'teki Oryantalistler Kongresi'ne katıldı. 1960'da Heidelberg Üniversitesi'nde 6 aylık bir çalışma yaptı. 1965'te Roma'da sergilenen Hitit sergisini bu şehirden alarak Londra'ya götürdü. 1972'de emekliye ayrıldı. Emeklilikten sonra bir süre yurt dışında yaşayan Çığ, Profesör Doktor Kramer'in History Begins at Sumer adlı kitabını Türkçe'ye çevirdi ve kitap 1990'da Tarih Sümer'le Başlar adıyla Türk Tarih Kurumu tarafından yayımlandı. Kitabın çok ilgi görmesi üzerine 1993'te çocuklara yönelik yazdığı Zaman Tüneli ile Sümerlere Yolculuk da dahil olmak üzere Sümer ve Hitit kültürlerini tanıtan 13 eser verdi.
A şıkkında çocuk edebiyatında yayımlanmış bir eseri vardır ifadesi var. Hemen biyografinin son cümlelerine bakıyoruz. Kitabın çok ilgi görmesi üzerine 1993'te çocuklara yönelik yazdığı Zaman Tüneliyle Sümerlere Yolculuk kitabından bahsedilmiştir. Demek ki cevabımız A şıkkı değildir. 4,5 yıl öğretmenlik yapmış. Evet, Eskişehir'de 4,5 yıl boyunca öğretmenlik yaptığını okuduk. 31 yıl İstanbul Eski Şark Eserleri Müzesi'nde çalışmıştır. 31 yıl boyunca İstanbul Eski Şark Eserleri Müzesi'nde görev yapmıştır. Yani B şıkkı da bizim aradığımız cevap değil. Temizleyip sınıflandırıp numaralandırdığı 74.000 tabletten oluşan çivi yazılı belgeler arşivini kataloglaştırmıştır. Buna baktığımız zaman bunu bekletelim. Bu metinde, biyografide bu şekilde ifade edilmiyor. Bu sebepten aradığımız cevap C şıkkıdır. D şıkkına bakalım. 1960'ta Heidelberg Üniversitesi'nde yaptığı çalışmadan 5 yıl sonra, yani 1965'te Roma'daki bir Hitit sergisini Londra'ya taşımış. Bundan bir süre sonra emekliye ayrılmıştır. Hemen bakalım. 1960'ta Heidelberg Üniversitesi'nde bir çalışma yapıyor. 1965'te Roma'daki sergiyi Londra'ya taşıyor ve 72'de de emekliye ayrılıyor. Demek ki D şıkkı da metinle örtüşüyor. Aynı ifadelere içeriyor. C şıkkına baktığımız zaman sınıflandırıp numaralandırdığı 74.000 tabletten oluşan çivi yazılı belgeler arşivini kataloglaştırmıştır diyor ama metinde baktığımız zaman bu şekilde ifade edilmiyor. 74.000 tabletten oluşan çivi yazılı belgeler arşivini oluşturuyor. 3000 tabletin kopyasını yapıp katalog halinde yayımlıyor. Yani burada 3000 tablet arşivi kataloglaştırılmıştır. Yani burada küçük bir dikkatle soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Demek ki cevabımız C şıkkıdır.